Eşimden benim asla bileceğimi düşünmediği şeyleri toparlamasını istedim ve bana görseller oluşturdu. Şimdi onlara bakacağız.
Ben oluşturmadım. Bütün ekipçe beraber oluşturduk.
<laughs>
WhatsApp grubuna attım. Erkek WhatsApp grubunda hepimiz tek tek bulduk bunları.
Yaklaşık 6-7 erkek birlikte oluşturdu bu görseller. Hayatta bilemeyeceğim, biliyorum.
Tamam, ilki dön.
PlayStation.
Aferin lan.
<laughs>
Bunu biliyorsun. 2.
Bu bir oyun mu?
Hayır. Var.
M&M diye bir tane şeker vardı, o geldi aklıma.
Hayır, alakası yok. Bilemedin, tamam bilmiyorsun.
Tam ne bu?
Maçkolik.
Bilmiyormuşum, bilemezdim.
Bu ne?
FIFA.
Hayır.
FIFA'nın bir şey daha vardı.
Hayır değil.
Marka mı bu?
Bir kanaldı.
Bilmiyorum.
Lig TV.
Aa, biliyordum bunu.
Bu ne?
Bu... Alyan.
Aferin lan.
<laughs> Siz beni çok hafife almışsınız.
Vallahi şaşırtıyorsun beni he. Bu kim?
<laughs> Bir teknik direktör falan.
Şu an teknik direktör, evet.
Direktör ya. Ama isim bilmiyorum.
Ama eskiden futbolcu. Zidane bu.
Ama bence sayılır bu arada. Teknik direktör demem bence çok
Ya sayılmaz.